Şimdi izleyeceğiniz şeyleri de kesinlikle evde denememelisiniz. Çünkü görüntüdeki kişi profesyonel bir mutfakta çalışan ve bıçakları kullanmasını gayet iyi bilen, işinde oldukça usta birisi. Dünyadaki en hızlı karpuz ve kavun soyan aşçıyla tanışın. Kavun ve karpuzu ziyan etmeden soyan adam sizce de çok hızlı ve yetenekli değil mi? Bu kadın aşçı ise kameraların karşısında jumbo boy karidesleri özel çatal ve bıçaklarla böyle hızlı bir şekilde temizlemekte. Peki kimler bu karidesi yemek isterdi? Yine yaptığı işte çok hızlı bir aşçıyı izleyeceksiniz. Üst üste dizdiği salatalık ve turpları ışık hızında kesen bu genç aşçı gören herkesi kendine hayran bırakmakta. Şimdi ise izleyenleri hipnoz eden bir el sanatı izleyeceksiniz. Görüntülerdeki kişi ustalığı ve el çabukluğuyla bu küçük vazoyu böyle şekillendirmiş. Sıradaki aşçı hızıyla değil elinin ayarıyla listemizde olmayı başardı. Balonun üzerinde mısır doğrayan genç aşçı balonu patlatmadan mısırları parçalarına ayırmıştır. Sırada dünyanın en hızlı yemek yiyen insanı bulunmakta. Adam saniyeler içerisinde önündeki tostları tek yudumda yutmuştur. Yine karpuz doğrama konusunda yetenekli birini izleyeceksiniz. Bu sokak satıcısını izlemek için bile oraya gidip bir şeyler alınabilir. Peki siz paraları bu adam gibi hızlı bir şekilde sayabilir misiniz? Paraların görüntüsü ve adamın hızı izleyenleri hipnoz etmekte. Eğer ki lahanalar tarladan nasıl toplanıyor diye merak ediyorsanız bu görüntü merakınızı giderecektir. Hızlı bir şekilde tarladan lahanaları toplayan ve fazlalıklarından arındıran işçiler daha sonra poşetleyip satışa hazır hale getirmekteler.
İnşaat işçileri yine bildiğimiz gibi. Hızlı ve uyum içerisinde çalışan işçileri izlemek sizce de rahatlatıcı değil mi? Etten sonra sırada çok yetenekli ve hızlı bir balık ustası bulunmakta. Büyük balığı ustaca kılçığından ayıran bu balıkçı görenleri kendine hayran bırakmakta. Bu döner ustası hızı ve yeteneğiyle tüm meslektaşlarına meydan okumakta. Peki siz görüntülerdeki döner ustasını geçebilecek hızda bir ustayla şimdiye kadar karşılaştınız mı? Yurt dışından çekilmiş bu görüntülerde ise sokakta yemek satan bu adam hızıyla görenleri şaşırtmakta. Yine bıçak kullanma konusunda usta olan birini izleyeceksiniz. Görüntülerdeki adam önündeki meyveye oldukça ustaca bir şekil vermekte. Bildiğiniz tüm devasa büyüklüklerdeki dönme dolapları unutun. Çünkü şimdi izleyeceğiniz dönme dolap diğerlerinden çok farklı. Dönme dolabı ortasındaki adam hızlıca döndürmekte. Bu genç berberse bir yarışmaya katılmış ve görüntülerdeki adamın saçlarını kesmekte. Peki sizce dünyanın en hızlı berberi olabilir mi? Sıradaki görüntü hem şaşırtıcı hem de komik. Bu yerli adam sadece dişlerini kullanarak Hindistan cevizi soymakta. Sakın bunu evde denemeyin. Yine işinde hızlı ve usta bir çalışan izleyeceksiniz. Görüntülerdeki adam duvarı spreyle boyayarak duvara farklı bir boyut kazandırmış. Sıradaysa hem güçlü hem de hızlı bir işçi bulunmakta. Elindeki balyozla adam önündeki sert beton taşları böyle parçalarına ayırmakta. Peki bir peyniri ne kadar ince kesebilirsiniz? Muhtemelen birçoğunuz görüntüdeki aşçı kadar ince bir peynir kesemez.
Görüntülerdeki kadınsa hızından ziyade gücüyle listemizde olmaya hak kazandı. Kadın iki bacak arasında sert ve büyük karpuzu böyle parçalamıştır. Şimdi ise hızlı para sayan kadını izleyeceksiniz. Ama para sayma konusunda bu kadın kadar hızlı olmak herkesin harcı değil. Ne de olsa birçok kişi her gün bu kadar parayı bir arada göremiyor. Sırada belki de dünyanın en hızlı soğan doğrayan adamı bulunmakta. Peki kimler bu adam gibi soğanları hızlı bir şekilde doğrayabilir? Sıradaki video ağzınızı sulandırabilir. Karpuzu hızlıca ve güzel şekilde kesen kadın kendisini izleyenleri şaşırtmıştır. Dünyanın en sert kabuklu meyvelerinden biri olan ananası soymak bir işkenceyken işinde uzmanlaşmış bu adam ananasları saniyeler içerisinde kolayca soyuyor ve hatta dilimliyor. Şimdi ise sıra dışı bir rekor denemesini izleyeceksiniz. Bu adam önünde duran teneke kutuları hızlıca ayağıyla ezmekte. Bu alanda rekor kırmak isteyen adam hızıyla oldukça iddialı gözükmekte. Bu oduncuysa elindeki elektrikli testereyle ağaç kütüğü üzerinde yeteneklerini sergilemekte. Muhtemelen uzun süredir bu işi yapmış. Uzak doğudan çekilmiş bu görüntülerde ise adam tezgahında pırasaları hızlıca doğramakta. Elbette buna bir de şovunu eklemiş. Bu kasapsa çok sayıda dünyaca ünlü kasaba rakip olabilir. Eti hızlıca parçalarına ayıran genç kasap sizce de çok yetenekli değil mi? Şimdi ise işinden zevk alan hem de çok hızlı bir çalışan izleyeceksiniz. Adam krepleri o kadar eğlenerek hazırlıyor ki krep sevmeyen insanın bile yiyesi gelmekte. Bu iki oduncuysa devasa büyüklükteki bir ağacı işte böyle karşılıklı şekilde kesmeye çalışmakta. Peki sizce ağacı kazasız belasız bir şekilde kesebilecekler mi?